Merhabalar sevgili KPSS adayları. Ben Murat Hoca. Şimdi KPSS'de ikinci ünitemiz olan TÜRKİYE'NİN YER ŞEKİLLERİ, ana yer şekilleri konusuna giriş yapmış olacağız. Konumuza giriş yapmadan önce tabii ki Türkiye'nin jeolojik mazisine, yani Türkiye'deki arazi oluşumunun mazisine bakmamız lazım. Bakalım Türkiye'de hangi jeolojik devirde neler olmuş? Kısaca gelin birlikte bakalım sevgili KPSS adayları, değerli hocalarım, değerli kardeşlerim. Evet, şimdi ilk olarak Türkiye'nin jeolojik devirlerine bakacağız ki bunlardan birinci jeolojik zaman olan Paleozoik dönem. Yalnız ÖSYM artık birinci jeolojik zaman, ikinci jeolojik zaman demiyor. Direkt oradaki jeolojik zamanın adını soruyor. Buna dikkat etmek tabii ki önemli. Evet, şimdi bakalım birinci jeolojik zaman bundan yaklaşık 4 milyar yıl önce Paleozoik dönemde neler meydana gelmiş? 1. Zonguldak'ta taş kömürü yatakları oluşmuştur. Unutmayın, Zonguldak'taki taş kömürü yatakları. 2. Türkiye'nin masif arazileri meydana gelmiş. Masif ne demek? Yaşlı temel kütleler. Bu dönemde oluşmuş herhangi bir aşınmaya maruz kalmamış olan araziler, kendini korumuş olan araziler, yaşlı araziler. Biz bunlara masif arazi diyoruz. Menteşe, Kırşehir, Yıldız Dağları, Zonguldak, Bitlis ve Mardin çevresinde tabii ki burayla sınırlı değil. Detaylı olarak birazdan haritada bakacağız masif arazilerin neler olduğuna. Geldik ikinci jeolojik zamana, Mesozoik dönem. Bu dönemde pek bir şey olduğu söylenemez. Sadece kıta hareketlerine bağlı olarak bir tortullanma, yani birikme olayı meydana geliyor. Tetis Okyanusu var bu dönemde. Bunun altında biriken malzemeler yavaş yavaş fay hareketlerine bağlı olarak yükselecek, kıvrılacak veya kırılacak. Alp Himalaya orojenezi denen bir dağ kuşağını meydana getirecek. Kıvrım dağ kuşağı diyeceğiz buna. Bizim için önemli olan 3. jeolojik dönem Tersiyer veyahut da Senozoik diye de bu soruluyor bazı kaynaklarda. 160 milyon yıl önceye tekabül eder. Türkiye ana hatlarıyla bu dönemde oluşmuştur. Unutmayacağız. Türkiye ana hatlarıyla bu dönemde oluşuyor. Türkiye'deki kıvrımlı, kırıklı ve volkanik dağlar da bu dönemde oluşuyor. Başka linyit, bor, tuz, petrol ve doğalgaz yatakları da bu dönemde oluşuyor. Ve Türkiye'deki ana fay kuşaklarında bu dönemde oluştuğunu unutmayalım. Pek Kuzey Anadolu fayı, Batı Anadolu fayı ve Doğu Anadolu fayı gibi fay kuşaklarında bu dönemde oluştuğunu unutmayacağız. Geldik dördüncü jeolojik zaman Kuvaterner, 2 milyon yıl önce İstanbul Çanakkale Boğazları bu dönemde oluşuyor. Egeit karası çöküyor, Ege Denizi, Kıbrıs Adası Anadolu'dan ayrılıyor. Karadeniz göl halinden çıkıyor ve denize dönüşüyor. Ve son olarak Türkiye'deki kıyılarda görülen tüm şekiller, falezler, tombololar, plajlar, boğazlar bu dönemde meydana geliyor. Kuaterner dönemi.
Jeolojik dönemlerden soru çıkıyor sevgili KPSS adayları ve sevgili hocalarım. Buradan soru geliyor. Ezberlerken birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem şeklinde değil. Lütfen jeolojik dönemin adını da bilmenizde fayda var. Artık ÖSYM soru stilini değiştirdi. Birinci dönem, ikinci dönem yerine direkt jeolojik devrin adını soruyor ve hangisi yanlıştır diyor. Buna dikkat edeceğiz. Gelin devam edelim şimdi. Karşımıza ne çıkacak? Evet, masif araziler çıktı. Bakın Istranca masifi, Yıldız Dağları, Kastamonu, Daday, Ilgaz, Uludağ, Kaz Dağları, Menderes, Sultan, Antalya, Anamur, Kırşehir, Niğde, Akdağ, Almus, Pulur, Malatya, Bitlis gibi alanlar. Bunlar masif araziler, deprem riski az olan arazilerdir ama hepsi için genelleme yapamayız. Birçok için deprem riskinin az olduğu alanlar diyebiliriz. Masif araziler birinci jeolojik zamanda oluşmuş. Unutmayacağız. Arazilerde zaten burada dileyen hocalarım ekran görüntüsü alabilir. Buradan da kendisi inceleyebilir. Evet, geldik Türkiye'nin ana yer şekilleri. Türkiye'nin dağları, ovaları, platoları, bunlara beraber bakacağız. Şimdi dağ oluşumu dediğimiz zaman diğer ismi orojenezdir. Oro zaten Latince'de dağ demek. Dış kuvvetler tarafından aşındırılan malzemeler tektonik hareketlerle oluşmuş çukurluk alanlarda birikir. Bu biriken malzemelerin bazıları serttir, bazıları ise yumuşaktır. Tabii ki bu birikme milyonlarca yıl sürer. Daha sonra fay hareketlerine bağlı olarak bu biriken malzemeler ya kıvrılacak ya kırılacak. Biz kıvrımlı olanlarına antiklinal veya seklinal, kırıklı olanlara ise Horst Graben adını vereceğiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar dağlar zaten üç şekildedir. Ya kıvrımlı ya kırıklı ya da volkanik dağdır. Evet, bakacağız şimdi. Öncelikle kıvrımlı dağlara bakalım. Daha önce de söyledik dersin girişinde okyanus tabanında biriken, bu dönemde biriken tortul tabakalar kıta hareketlerine bağlı olarak yumuşaksa kıvrılacaktır. Bunların üstte kalanlarına antiklinal, altta kalanlarına seklinal adı verilir. Türkiye'de Kuzey Anadolu Dağları ve Toros Dağları bu şekilde oluşmuştur. Unutmayacağız, kıvrımlı dağlar. Dağların adlarını bilmek de önemli. Şimdi birazdan dağlar haritası göstereceğim size. O haritada önemli olan ÖSYM'nin sorduğu dağları ben yazdım. Orada birlikte bakacağız hangi dağlar var. Evet, ikincisi ise değerli hocalarım, kırıklı dağlara geçmeden önce, ikinci dağlara geçmeden önce tabii ki dağlara kuzeyde ve güneyde dağlar kıyıya paralel uzanıyor ama hangi sonuçları meydana getiriyor? Bir, ileride göreceğimiz boyuna kıyı tipini ortaya çıkarıyor. Boyuna kıyı tipi. Dağların uzanışına bağlı olarak. İki, deniz etkisinin iç kesimlere girişini önlemiştir. Dağların kuzeyde ve güneyde paralel uzanması. Kıyıların bol iç kesimlere doğru gidikçe yağışın azalmasına neden olmuştur ve limanların hinterlantı daralmıştır. Hinterland ne demek? Bir limanın iç kesimlere olan ulaşımı demek. Dağlar ne kadar geride başlarsa alan o kadar geniş olur. Dağlar o kıyıyı kesemez. Limancılık faaliyetini bu durum kolaylaştırır. Ayrıca dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde kıta sahanlığı da dardır. Kıta sahanlığı ne demek? Kıyı çizgisinden itibaren 200 metrelik alan.
Sen bir kıyıdan 200 metrelik alana doğru gidildikçe derinlik birden artmıyorsa, 200 metrelik alana doğru sabit bir şekilde sürüyorsa senin kıta sahanlığın geniş demektir. Şayet sen kıyıdan başladın, 200 metre ilerliyorsun, derinlik birden artıyorsa senin kıta sahanlığın dardır. Örneğin Doğu Karadeniz gibi, Batı Karadeniz gibi buralarda kıta sahanlığı dar. Bir de kıyı ve iç kesimler arasında ulaşımı zorlaştırmıştır. Özellikle Karadeniz bölgesinde, Akdeniz bölgesinde ulaşımın geçitlerle sağlandığını unutmayacağız. Evet, özellikle bunlara da zaten ileride değineceğiz. Geldik Kırıklı Dağlara. Evet, Kırıklı Dağlar, şayet demin de söyledik. Kıta hareketlerine bağlı olarak yaptığı yan basınç sonucunda oradaki tortul tabakalar sertse kırılma meydana gelecektir. Bunların üstte kalanlarına horst, altta kalanlarına graben denir. Graben. Evet. Şimdi baktığımız zaman bu dağların ortak özellikleri neymiş? Aynı zamanda termal turizm, yani kaplıca ılıca. Çünkü kırıklı olduğu için orada bir fay kırığı var. Bunlar aynı zamanda genç arazilerde olmuş oluyor. Şimdi Ege bölgesine baktığımız zaman Kaz, Mandıra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe Dağları ve Akdeniz'deki Nur, Amanos Dağları. Evet, bu dağların formülü var. Şimdi birazdan ezberleyeceğiz birlikte. Kırılmadan dolayı zaten demin de söyledik, genç oluşumdur. Deprem riski yüksektir. Unutmayacağız dağların yerleri. ÖSYM soruyor. Hangisi oluşum bakımından diğerlerinden farklıdır diyebilir. Dikkat edeceğiz. Evet. Şimdi bakın aynı zamanda ben Graben Ovaları'nı da yazmışım. Mesela Kaz Dağları'ndaki Edremit Ovası, bu Graben Ovası'dır. Yani oradaki yükselmeyle alçakta kalan kısımdır. Mandıra Dağı'nda Bakırçay Ovası, Yunt Dağı'nda Gediz Ovası, Boz Dağları'nda Büyük Menderes, Aydın Menteşe arasında Küçük Menderes Ovaları. Bunlar Graben Ovaları'dır. Unutmayacağız. Akdeniz bölgesinde Nur Amanos Dağları'nın olduğu yerde Amik Ovası vardır. Peki hocam, ben bu dağları nasıl ezberleyeceğim? Kazma yutan boz ayım nur şeklinde bunu kodlatıyoruz. Kaz, Kaz Dağları, Mandıra, Mandıra Dağı, Yutan, Yunt Dağı'nı, Boz, Boz Dağları, Ayı, Aydın Dağları'nı, M, burada görülen M harfi boşta kalmasın dedik. Menteşe Dağları ve Nur Dağları da Nur Amanos Akdeniz bölgesinde yer alır. Unutmayacağız. Kazma yutan boz ayım nur şeklinde dağları ezberleyeceğiz. Zaten klişedir bu. Her KPSS hocası bunu ezberlettirmeye çalışır bu şekilde. Evet. Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzanır. Dağlar kıyıya dik uzandığı için özellikle zaten Menteşe hariç demişiz. Menteşe de paralel uzanıyor. Buna bağlı olarak da yağış miktarı daha fazla. Kıyıda girinti çıkıntı koy körfez sayısı fazladır. Evet, koy kıyının içeriye doğru sokulduğu küçük alanlar, körfez ise daha büyük alanlardır. İç kesimlerde ulaşım kolay, limanların hinterlandı geniş. Kıyı ve iç kesimlere de ulaşım kolaydır. Denizel iklim iç kesimlere girebilir. Kıta sahanlığı geniştir. Zaten Türkiye'nin kıta sahanlığına bak, en geniş, hinterlandı geniş olan limanı İzmir limanıdır. Dağların uzanışından dolayı. Bunu da unutmayacağız.
Evet, geldik volkanik dağlara. Volkanizma nedir? Yer kabuğundaki çatlaklara bağlı olarak mantonun hareketiyle birlikte lavların püskürerek yeryüzüne çıkması. Biz buna volkanizma diyoruz. Bakın Türkiye'de de bu olay yaşanmış. Görüyorsunuz işte Uludağ, Kula volkanları, Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Erciyes, Melendiz. Yine Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Karacadağ volkanı, Nemrut, Supan, Tendürek, Ağrı. Türkiye'de en son patlayan volkan 1441, 15. yüzyıldaki Nemrut volkanıdır. Bunu da unutmayacağız. Aynı zamanda dağları, volkanik dağları biz işte tabakalı volkanlar, piroklastik volkanlar ve kalkan volkanları olmak üzere üçe ayırıyoruz. Şimdi buradaki Kula volkanları piroklastik volkanlara örnektir. Yani oradaki tüflerin, volkan patlaması sonucundaki tüflerin üst üste birikmesiyle oluşturduğu koni şeklinde oluşmuştur bu. Şimdi diğerine baktığımız zaman Karacadağ volkanı. Karacadağ volkanı kalkan volkanlarına örnektir. Volkanik püskürme sonrasında bir kubbe şeklinde oluşturamamış, etrafa yayılmıştır. Şanlıurfa, Diyarbakır, Siverek arasındadır bu. Evet. Diğer volkanlarımıza baktığımız zaman tabakalı volkanlardır. Daha hamurumsudur. Bunlar volkan çıktığı zaman hamur şeklinde olmuştur. Volkan bunlar üst üste oluşmuş, kubbe oluşturmuştur. Ağız kısımlarında kraterlerde olabilir. Uludağ volkanının bir batolit örneği olduğunu unutmayacağız. Batolit nedir? Bir iç volkanik oluşumdur. Volkan patladığı zaman dışarı çıkış sağlayamamış. İç kesimlerde o volkanik malzeme, lav sıkışmış kalmış ve kütle oluşturmuştur. Buna biz batolit deriz. Uludağ bunun en güzel örneği olarak karşımıza çıkar. Evet. Şimdi dağları biz kodlayalım. Bir de tabii ki kodlamamız var. Sizi bu şekilde yalnız bırakmayacağız. Örneğin İç Anadolu'daki dağları biz Hamkek diye kodlamışız. H. Hasan Dağı'nı, M. Melendiz Dağı'nı, K. Karacadağ, E. Erciyes ve bir K harfimiz daha var. O da Karadağ'ı temsil etmektedir. Doğu Anadolu'daki dağları Sanat diye kodlamışız. Sanat, S. Süphan, A. Ağrı, Büyük Ağrı, N. Nemrut, A yine Küçük Ağrı, T de Tendürek Dağı'nı bize karşımıza çıkarıyor. Güneydoğu Anadolu'daki dağlar Karacadağ, Kalkan Volkanı, Ege bölgesindeki Kula volkanları, piroklastik volkan ve Türkiye'nin ilk jeopark alanı. Marmara bölgesindeki Uludağ iç volkanik bir batolit örneği. Bunu da zaten ne yaptık? Size açıkladım, söyledim. Evet, geldik. Evet, Türkiye'nin önemli dağları. Bakın buradaki kıvrımlı dağları görüyorsunuz. Yıldız Dağları, Köroğlu, Ilgaz, Küre, Canik, Kop, Mescit, Yalnızçam, Kaçkar Dağları, Allahu Ekber Dağları. Yine kırıklı dağlara bakıyoruz. Kazmandıra, Yuntboz, Aydın, Menteşe. Yine kıvrımlı dağ örneklerinden Toroslara gidiyoruz. Yine Batı Toroslar'da Beydağları, Geyik, Orta Toroslar, Bolkar ve Aladağlar. Yine volkanik dağlara baktığımız zaman Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz, Erciyes. Yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karacadağ'ı görüyoruz. Yine Nemrut, Supan, Tendürek, Ağrı'da diğer volkanik, Doğu Anadolu'daki volkanik dağlar olarak karşımıza çıkar. Şimdi İç Anadolu'daki volkanik dağlarla Doğu Anadolu'daki volkanik dağlara baktığımız zaman uzanış sıralarının aynı olduğunu görüyoruz. Bunun oluşma sebebi aynı kırık hat boyunca volkanların çıkması.
Bu şekilde aynı sıraya dizilmelerini sağlamıştır. Bunu da söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Evet, geldik dağlarımızın genel özellikleri. Evet, dağlarımız genellikle doğu batı yönündeki uzanışa sahiptir. Ortalama yükseltisi batıdan doğuya doğru artar. Dağlarımızın büyük bir kısmında yakın jeolojik dönemde oluşmuştur. Kuzeyde ve güneyde dağlar kıyıya paralel, batıda ise dik uzanır. Birçok dağın zirvesinde 4. zamandan kalma güncel buzullar vardır. İleride değineceğiz. Şimdi bunlara değinip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Evet. Geldik epirojenez. Epirojenez kıta oluşumu. Bunun için anahtar kelime yükselme ve alçalmadır. Sana bir yerde yükselme, alçalmadan, çökmeden bahsediyorsa epirojenezden bahsediyordur. Şimdi yer kabuğunun geniş alanlara yayılması sonucunda biliyorsunuz yer kabuğu oluştu. Yer kabuğu oluştuğu zaman işte orada bir volkanik patlama olur. Volkanik patlama sonucunda oradaki kara parçası yavaş yavaş kubbeleşmeye bağlı olarak aşağı doğru çökebilir. Veyahut da zamanla bir buzullaşma yaşanmıştır. Bir buzul vardır biz dağın kütlesi. Buzulların erimesiyle ne olur? Yavaşça dağ kütlesi hafifleyip yükselebilir. Biz bu yükselme ve alçalma hareketlerine epirojenez diyoruz. Şimdi epirojeneze baktığımız zaman iki tane kavram var. Transgresyon ve regresyon. Bunlar KPSS'de sorulacağını düşünmüyorum bu kavramların. Şayet kara çöker deniz ilerlerse buna transgresyon. Şayet epirojenez olayı deniz tabanında meydana gelirse deniz yavaş yavaş geri çekilir. Buna da deniz gerilemesi, regresyon adı verilir. Bakın size sorulacak olan unsurlar bu yazdığım örneklerdendir. Anadolu'nun toptan yükselmesi, evet 3. jeolojik zamanın sonu, 4. jeolojik zamanın başı, Çukurova ve Ergene havzalarının çökmesi, Karadeniz ve Akdeniz'in çanaklaşması ve bir yerde taraçaların bulunması epirojeneze kesin örnek olarak karşımıza çıkar. Unutmayın, alçalma, yükselme, çökme. Bu üç anahtar kelimeyi sana sınavda soruyor ise sana neyi soruyordur? Epirojenezi soruyordur. Buna da dikkat edeceğiz. Evet, geldik deprem. Evet, ülkemiz genç oluşumlu olduğu için aktif bir birinci derecede deprem kuşağında yer alır. Biz depremleri üçe ayırırız bu arada. Depremler kendi içerisinde çökme depremleri ki karstik arazilerde olur. Bu özellikle Akdeniz coğrafyasıyla Konya çevresine bakmak gerek. Obrukları oluşturuyor biliyorsunuz zamanla. Yeraltı suyunun aşırı kullanımı sonucunda. Volkanik depremler ülkemizde görülmez. Çünkü aktif volkan yok. Tektonik depremler en yıkıcı olanı ve ülkemizde ve dünyada en fazla görülenidir. Bunu da unutmayacağız. Tektonik depremler fay hatlarının, kırık fay hatlarının birbirine sürtmesi sonucunda ortaya çıkan basınç zaten depremi meydana getiriyor. Bu da bolca ülkemizde görülüyor baktığımız zaman. Evet, Türkiye fay hattı haritası var şu anda önümüzde. 3 tane fay hattımız var. Kuzey Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı ve Doğu Anadolu fay hattı. Özellikle deprem riskinin az olduğu yerlere öncelikle bakalım. Güneydoğu Anadolu'nun güneyi, Antep, Şanlıurfa çevresi, Karadeniz bölgesinin, Doğu Karadeniz bölge, özellikle Karadeniz bölgesinin doğu kıyıları, İç Anadolu'da Konya, Karaman, Aksaray diyeceğiz ama Konya'da bir fay tetiklenmesi var ve orada zaman zaman deprem oluyor. Akdeniz bölgesinde Taşeli Platosu ÖSYM bunu sordu. 2017 KPSS sorusuydu. Marmara bölgesindeki Ergene Havzası yine deprem riskinin az olduğu yerlerdi. Evet. Fay hatları üzerindeki önemli iller özellikle Kaf, Baf ve Daf şeklinde yazmışım. İstanbul, Düzce, Adapazarı, Çankırı, Amasya, Tokat, Erzincan. Erzincan'a bir ayrı bir parantez atmak istiyorum. ÖSYM Erzincan'ı birçok defa sordu. YKS'de sordu, KPSS'de sordu, ÖABT coğrafyada sordu. Yani Erzincan'a demek ki özel bir sempatisi var. Erzincan çıktı, onu söyleyeyim. Baf, İzmir, Kütahya, Manisa, Aydın. Daha çok yani batıdaki illerimiz örnek verilebilir. Daf dediğimiz zaman Doğu Anadolu fay hattı, Hatay, Kahramanmaraş, Elazığ, Malatya, Adıyaman, Bingöl, Muş gibi iller. Ben bunları örnek verdim. Tabii ki örnekler çoğaltılabilir. Geçen yıl zaten biliyorsunuz bir Kahramanmaraş depremi yaşamıştık. Allah tekrarını nasip etmesin diyoruz. Allah ülkemizi korusun. Evet. Şimdi buradan da geçiyorum ve Türkiye'nin ana yer şekillerine devam ediyorum. Şimdi ana yer şekillerini gösterirken fiziki haritalarda ülkemizde tabii renklendirme yöntemi kullanılır. Renklendirme yöntemi ne demek? Her bir yükselti basamağına bir renk verilir. Bu zaman zaman sınavlarda çıkıyor. Bunu da ÖSYM size sorabilir. O yüzden bakalım. Mesela 200 ile 500 metre arasında yeşil demişiz. Marmara, Ege kıyılarındaki delta ovaları örnek verilebilir. Yani yükseltisi az olan. 500 ile 1000 metre arasına sarı demişiz. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu'daki platolar, Doğu Anadolu'daki Malatya, Elazığ ve Iğdır ovaları. 1500 ile 2 metreye kahverengi demişiz. Doğu Anadolu, Karadeniz dağları ve Toroslar'da yüksek yerlerde kahverengi renkle gösterilir. Evet. Şayet fiziki haritalarda renk değişimi fazla ise kısa mesafede yer şekillerinin değiştiği engebeli yerlerdir. Örneğin Doğu Karadeniz renk değişiminden fazla olduğu yerdir. Renk değişiminin en az olduğu yerler ise düz yerler. Mesela Marmara bölgesi ise renk değişiminin en az olduğu, tabii ki Güneydoğu Anadolu'da alabiliriz yanına, en az olduğu bölgelerdir. Bunu da unutmayacağız. Bakın daha önce çıkmış bir soru var burada. Yer şekillerinin düşünüldüğünde haritadaki yer şekilleri neyle gösterilir diyor. Bakın bir numarada Marmara bölgesini vermiş. Güney Marmara bölgesi. Tabii ki burası ne olacak? Yeşil olacak. 2 numarada Konya Ovası'nı vermiş. Sarı olacak. 3 numarada da Doğu Anadolu bölgesini vermiş. Bu da kahverengi olacak. Doğru cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Baktığımız zaman bu soruda. Evet. Geldik Türkiye'nin ovalarını yine burada görüyoruz. İşte burada sarı olanlar tektonik ovaları, kırmızı olanlar delta ovalarını, mavi olanlar da bize Karstik ovaları temsil ediyor. Burada genel olarak bakabilirsiniz ama ovaların yerlerini ezberleyin. Çünkü ovalar çıkabilir. Hangisi, özellikle delta ovası, işte tektonik ova, ÖSYM genellikle bir bölge veriyor. Yanına ova yazıyor. Hangi ova çeşidi olduğunu soruyor. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Baktığımız zaman, şimdi ovalara şöyle baktığımız zaman şöyle bir genel bir şekilde ben buraya bak yazıyorum. Örneğin delta ovalarına bakıyoruz. İşte Yeşilırmak Ovası'nı oluşturan, işte Yeşilırmak akarsuyu Çarşamba Ovası'nı, Kızılırmak Bafra Deltası'nı, Bakırçay Dikili, Gediz Menemen, Küçük Menderes, Selçuk, Büyük Menderes, Balat, Göksu, Silifke ve Seyhan Ceyhan'da Çukurova Türkiye'nin en büyük deltasını oluşturuyor. Karstik ovaların baş harflerinden Takem yaptık. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı ve Muğla ovaları. Volkanik ovalar Kayseri'deki Develi Ovası, Erzurum Ovası yine örnek verilebilir. Ardahan Ovası yine örnek verilebilir. Baktığımız zaman tektonik ovalara, tabii ki bu ovaların dışında olanlar tektoniktir. Mesela Merzifon, Adapazarı, Ergene, Konya, Pasinler, Ağrı, Düzce, Malatya, Elazığ, Muş ovaları da tektonik ovalardır. Örnekler çoğaltılabilir. Ama dediğim gibi bu ovaların yerlerini bilmek önemli. Karşımıza çıkıyor. İşte Erzincan Ovası da örnek ve Van Ovası da örnek verir. Van Başkale'de örnek verilebilir. Yani örnekler çoğaltılabilir. Ama bunların yerini bilmek önemli. Haritada özellikle harita çalışırken bunları bilmeniz önemli. Evet, şimdi Türkiye'nin platolarına bakıyoruz. Platoları biz kaça ayırıyoruz ve platolara baktığımız zaman hangi platolar Türkiye'de görülüyor? İlk olarak baktığımız zaman Tabaka Düzlüğü platosunu göreceğiz. Tabaka Düzlüğü platosu nedir kısaca? Şimdi aşınma sonucunda yüksekte kalmış alanların akarsular tarafından yarılmasıyla meydana gelmiş ve eğim kazanmış platolara biz Tabaka Düzlüğü platosu diyoruz. Yazılıkaya, Cihanbeyli, Haymana, Obruk, Bozok, Perşembe, Uzunyayla, Antep ve Şanlıurfa platoları Tabaka Düzlüğü platosu olarak karşımıza çıkar. Diğeri volkanik lav örtülü platolar. Volkanizma sonucunda yükselmiş alanların akarsular tarafından yarılmasıyla oluşan platolara biz lav örtülü platolar diyoruz. Ardahan, Erzurum, Kars çevresi lav örtülü platolara örnektir. Bu platolarda daha çok büyükbaş hayvancılık yapılır. Bunu da unutmayacağız. Diğeri ise karstik platolar. Karstik platolar nedir? Karstik sahalarda bulunan kalker, jips gibi kayaçların akarsular tarafından yarılmasıyla meydana gelir. Ve burada da teke ve taşeli platolarını unutmayacağız. Bunu tek taş diye kodlayabilirsiniz. Burada nüfus genellikle nüfus seyrektir. Bu platolarda daha çok küçükbaş hayvancılık vesaire yapılıyor. Tarım çok yoğun değildir. Diğeri ise aşınım platosu.
Aşınım platosu şimdi aşınma sonucunda oluşan düzlüklerin akarsular tarafından tekrar yarılmasıyla meydana geliyor. Ve burada Çatalca Kocaeli platosu burada en güzel örnektir. Nüfusu en fazla olan platodur. Bunu da unutmayacağız. Aynı zamanda baktığımız zaman platolarımızın genel özellikleri bunlardır. Platolarla ilgili ÖSYM soru sorabilir. Türkiye'nin yer şekillerinde dikkatli olmakta fayda var. Türkiye'nin yer şekilleri, ana yer şekillerinin birinci videosunun sonuna gelmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.